Daha düştü de.
Amca geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kitapsızlar ya, böyle bir uygulama var mı ya?
Kafam vursa buraya kırıldı.
Tabii bitti tabii. Dünyayı dolandık, böyle bir şey görmedik ya. Buyur ya, buyur ya. Böyle rezalet olur mu ya ya? Ya ya. Böyle rezalet olur mu ya?
Ama burayı niye koymuşlar onu anlamış değilim. Neye yarıyor?
Abi biz eleştirdik mi biz oluyoruz vatan haini. Biz oluyoruz şey ülke düşmanı, şey düşmanı. Böyle Allahsızlar ha. Gelin hangi savcı alacaksa gelsin alsın beni. Ha buyur abi nedir ya?
Yani ne, neye yarıyor? Suyumu bu tarafa vermeye engellenecek.
Kim alacaksa gelsin alsın beni ya. Ha geldi ambulans geldi.
Dur gel. Dur, otur otur. O sen otur.
Otur otur otur. Otur.
Acele etme. Sen şimdi otur.
Abi bırak bırak şey yapma.
Ha, reklam.
Yok yok otur otur sen kalkma dur.
Düştü mü?
Buraya takıldı.
He.
Şuraya takıldı.
Tabii ki bir bakalım.
Tabii tabii.
Bir bak, hanımefendi baksın da gel.
Ben pamukla sildim ama kana akıyor yani o yüzden.
Bak kitapsızlar ya. Oraya bak ya. Bak bak. Postane mi? Abla geç sana sen abla.
Buraya aldı.
Ha?
Başka bir yerini çarptın mı?
Kafasını vurdu işte.
Buralarında falan ağrın var mı bacaklarında? Ayağı mı takıldı?
Evet evet.
Yani çok güzel yapmışlar.
Takıldı oraya. Takıldı buraya muhtarım.
Ya
Burada yapmışlar buraya.
Gör gör belediye gör eserini gör.
Milletin muamelesini geziyor. Bunu niye yaptılar?
Gör ha eserini gör belediye. Zorluoğlu gör. kırk kere çağırdım seni gel buraya da bir gezelim bu mahalleyi beraber.
Ya bu da demin düştü gene.
kırk kere çağırdım seni kırk.
Vur da oraya sürtüyor.
Yapmak yasak yalnız beyefendi.
Geçen bir kadın, bu kadın da düştü gene kafası.
Yasak.
Nerede?
Ha burada gene bu üzerinde.
Sizden alakalı değil.
Olsun, başka yerde çekebilir.
Boyuna her gün düşüyor.
Birisi böyle ederken bizi çekmesi yasak.
Her gün düşüyor. Şurada
kırk defa çağırdım sizi. Gelin bakalım ne yaptınız buraya.
kırılır gider.
kırk defa çağırdım sizi.
He.
Başka
Bakayım. Ben de görmüyorum. Hepimiz düşeriz.
Kafanı çarptın mı?
Amca iyisin, korkma sakın.
Akif abi arayayım mı ben? Hangi hastane?
Sigorta.
Gerçekten tehlike. Geçen sabah yapacaksın belediye başkanı ona bak. Yaparsın abi, beraber gezeriz.
Bunu böyle yaparsın, bunun seviyesini bırakma.
Ya seviyesini yap.
Muhtarım neye bakar? Güzelliğine bakar. Sonra Siz nerede görevli?
Tabii.
Bir dakika.
Söyle.
İki sabah önce gene bir bay, bayan vatandaş burada yine aynı vaziyet düştü yani. Yolun altı alçak, üstü yüksek. Yazıktır bu insanlara. Ayağını atamayan insanlar var. Burada her zaman düşecek bu. Her zaman tehlike yazıyor yani. Bir iş yaparken geleceğini düşünmek lazım. Günlük değil bu. Gelecek için düşünmek lazım. Toplum için yapıyorsun. Önce toplumu düşün, ondan sonra bunları yapın burada.